Bugün zafer konuşmamızda da yaptığımız gibi biz yarış bittikten sonra da koşan atlarız diyoruz. Biz yorulmadan koşarız, durmadan koşarız. İçimizde hep böyle bir alaca at var diyoruz. Zamansız koşarız. Yani efendim şuradaki süre bitti, şuradaki süre yeni başladı demeyiz. Mekansız koşarız. Nerede olursak olalım koşarız. Yani Yüksekova'da da olsak koşarız, Osmaniye'de de olsak koşarız. Bizim için devletin bize verdiği her görev, her rol bizim için ulvidir, bizim için manevidir. Onun yerine getirmek bizim için bir vatan borcudur.
Ya hey ya hey ya hey ya hey ya ya hey ya hey ya hey. Ya hey ya hey ya hey ya hey ya ya hey ya hey ya hey.